Herkese merhaba. Bugün Philips'in Avent Ultra serilerini göstermek istiyorum. Bir emzik karşılaştırması olacak bu. İki emziğin arasındaki farktan bahsedeceğiz. Şimdi bu gördüğünüz Avent'in Ultra Soft emziği. Bunun şu yanlarını bakın bu şekilde bükebiliyorsunuz. Hareket halinde. Ve şu orta kısmı birazcık daha oyuk. Bu kısım diğeriyle birebir aynı emeceği kısım. İkisi de böyle bu ikili kapta. Bu şekilde kabıyla geliyor. Bunu bu şekilde mikrodalgaya atıp sterilize edebiliyorsunuz. Ayrıca bir makineye ihtiyaç duymadan. Şöyle tekli kabı da bu şekilde. Buna gelince bu emziğin şu delikleri biraz daha geniş. Bu Ultra Air modeli. Bu da aynı şekilde ikili ve tekli olarak satılıyor. Yine mikrodalgaya giren kabı ile birlikte. Şimdi ben uzun süredir bunu kullanıyordum. Çocuk yani bunu <laughs> kullanıyordu daha doğrusu. Ama şuraları son zamanlarda böyle her şeyi ağzına götürme huyu başladığı için yüzünü böyle biraz rahatsız etmeye, oralarda kırmızı kırmızı iz bırakmaya başladı. O yüzden de diğer emziğe geçtik. Bakın bunun 3 tane ayrı küçük deliği var. Ama şuraları incecik ve hiç batmıyor. Herhalde biz bununla devam edeceğiz. Şimdilik öyle gibi görünüyor.
Bakın burada da
Mikrodalgaya nasıl atıldığı, ne yapılması gerektiğini gösteriyor. Ben 800'de atıyorum mikroya. Çizgiye kadar su dolduruyoruz. 3 dakika mikrodalgada ısıtıyoruz bunu içindeki suyla birlikte. Yalnız daha sonra bir süre dokunmamak gerekiyor. Burada 5 dakika demiş ama bana sorarsanız 10 dakika bekleseniz daha iyi. Çünkü aşırı sıcak oluyor. Havlu ile bile çok zor tutuluyor yani ıslak tabii su damladığı için arasından. Daha sonra önce ben elimle çalkalayarak suyunu öyle döküyorum. Çünkü aralardan sızıyor. Ondan sonra içini, kabı, her şeyi, emzikleri yalnız biraz sallamak gerekiyor kuruturken. Çünkü bu ikisi de aslında kolik olmasın diye dışarıdan hava alıyor içeriye. O şekilde o deliklerden su da giriyor. Daha sonra sallayarak onu muhakkak içindeki sudan kurtulduğunuza emin olun. Çünkü bazen sıcak suda kalabiliyor. İşte böyle yani. Şimdilik emzik karşılaştırmam bu kadar. Görüşmek üzere.